İngiliz anahtarını ver. İngiliz anahtarı nerede? Bilmiyorum ince anahtar işte hangisi İngiliz bilmiyorum. Peki Türkçe biliyorum. Nasıl getireceğim onu buraya? <laughs> Bakıyorsun öyle <laughs> ilk defa. Aşıksın bir kere o değil ki. Aşk var ya bu namus. Bir dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevindim. İlk bakışta değil son bakışta. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa... O kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar. <laughs> Sen de gelince başa kıvırma artık boşa sen de gel Nerede herkes Niye açmıyorsunuz arkadaşlar kapıyı? bir sakınçası yok Çıkarın kimliklerimizi Sağır mı? <laughs> Kaç Burada da var. Hemşer kimlikler. ver. Polis, polis kalk. Kadir bilmiyorum. Efendim? İnmişti Kadir burada. Şu evin altında yer Gel gel. Sen arayın sabahın. Ben daha kırdım o kız Bir tane soda alabilir miyim? Teşekkürler Hayırlı işler Hayırlı işler dedi Gel <laughs> gel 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 şimdi? Allah'ın işi oğlum işte Allah'ın <laughs> işi Allah. <gülüyor> The Turkish girls are not good. No, it's not good. So the boys are handsome but the girls are not beautiful? Oh yeah, oh yeah, yeah. So you like American girls? Yeah. Like you're going to to America vermemesinden şikayetçi. Evet. Neler düşünüyorsunuz? Yani, borcu, anladın mı su borcu, anladın mı bu, bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı Kök dökmez, bilmem ne anladın mı? İz. anladın mı Porat, bilmem ne anladın mı? Bakmaz, anladı mı, bel oldu. Evet. Evet, bel oldu. 3 Olmadı. Vallahi Yanlış numara Geçti bak o. Hadi Ali. <laughs> Yürü lan Ali Osman sen. Koş. <laughs> Ali Osman yavaş oğlum yavaş. Koş lan. Son, değil mi? Hani ya fazlaydı? Karnımız aç, aç <laughs> geldik. Baba üzgün, baba yine yalnız. <laughs> baba anamızı <laughs> <laughs> Selam Selamünaleyküm. Sınıfın genel başarısızlığının düşüklüğü nedir? Ee, bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın? Onun cevabını verirseniz ben de sorun cevabını baba. açıklarım. yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Welcome to Ticaret Meslek. <laughs> Erdoğan, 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 Erdoğan! Günü gideceksiniz ya yanınızda ben olmayacağım. Evet. Yanına bir kız geldi tanışmak istedi. Ne diyeceksin? Merhaba. Demeyeceksin. Çakmağını istedi. Ne diyeceksin? Buyurun. Demeyeceksin. <laughs> Önünden geçti. Ne yapacaksın? Kafamı eğeceğim. Aferin. Cemaat hoş geldi, hızlı karşı ayakkabıları alayım mı? Allah al, burada çalarlar. Vallahi sıkıntılı oluyor. Allah'ın cuma'na, acı daha söyleyeyim damat sever mi? Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağını tutmuyor mu? Bir de lakanda yakışıyor mu başkasına yıkasana? Sen ağzına bak koçum. Baba kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. Üç tane domates, beş tane biber. Dört tane sarı Bir Birden. <gülüyor> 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 ne Hayır. <mi ya>? <laughs> <Evet>, <laughs> sen Ay sana bir şey diyeceğim. Söylerdi o. Ay ben yakışak, Ama ne koyayım? şu lafı <laughs> söyle. Yakışıklı mı değilsin? Ha yakışıklı değilim. çok ki bence. Yok, bakın ne alat diyor. Allah beni ıslah etsin. Ama inşallah içeride namaz kılacağım. Çıktım da kocala e, e, tahin yapacağım.